Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir deney yapacağız. Gördüğünüz gibi önümüzde bir kap, bir su, bir de kabuğu soyulmamış bir limon, bir de kabuğu soyulmuş bir limon. Bunları suyun içine atacağız ve gözlemleyeceğiz. Gördüğünüz gibi bir tanesi çöktü, bir tanesi çökmedi. Bunu, bunun etkisini anlatayım. Bir, bir, bir balon düşünün. Balonu şişirdiğinizde atmış gibi düşünün. Bunun gibi yukarıda kalacak. Ama şişirmeden direkt atarsanız bunun gibi de dibe, dibe çökecek.
Bunun nedeni içindeki
Bunun, bunun nedeni içindeki havalar.
havadan.
Bye bye.
Kabuk soyulunca ne oluyor? İçindeki hava çıkıyor mu?
Evet, içindeki şu havalar çıkıyor. Bye bye.